Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün elimizde bir H P e, laptopumuz var. Müşterimizden geldi. E, sorununu hemen gösteriyorum arkadaşlar size de. Siz de görmek istersiniz diye. E, nerede bir şey girişi? Şurada. Şöyle açtığınızda açıyoruz. Normal laptop çalışıyor. Ama fişten çıkarttığınızda kesiyor. Yani batarya, klasik batarya problemi. H P'nin klasik batarya problemi gibi. Bunun için e, tabii biz batarya sipariş ettik. Bataryayı ne yaptım? Şurada. Batarya sipariş ettik. Bataryamız geldi. Bataryamız geldi. Ee, bataryamızın modelini söylüyorum. <coughs> Retro'nun Trabzon Edirne sıfır üç X Large modelinde bataryamızı istedik. Bataryamız geldi. Dilerseniz hemen sökme işlemine geçelim. Şöyle bataryayı kenara alalım. Şunu şöyle altına kendi şeyimizi alalım. Ee, mousepad'imizi alalım. Yani amacımız çizilmesin, zarar görmesin. Hemen şöyle sökmeye başlayalım arkadaşlar şuradan. Evet, burada yokmuş. Şurada var bir tane. Şunları sökelim. Bu yalan olmuş o. Muhtemelen karşılığı yok onun arkadaşlar. Bu arada pek e, video atamıyoruz. Yani iş yoğunluğu sebebiyle malum proje işlerimiz var. Onlarla daha çok uğraşıyoruz. Ama evet, şimdi klasik H P'lerde bütün klavye olduğu için hemen şuradan şöyle tırnağımla girivereyim. Şunu kenardan tırnağımı sokuyorum. Bir defa tırnağı açtırdım. Sonra şöyle devam ediyorum. Yine açmaya devam ediyorum tırnağımdan. Evet arkadaşlar, tırnak acıyınca hemen pana aldık. Tırnaklarımı kesmiştim. Panayla yürüyoruz. Kibar bir şekilde. Evet, şöyle.
Şöyle kapatalım. Kapatmayalım. Şurada kalmış. Şunu da açalım. Görebiliyor musunuz? Ama bu işlere yardım eden, video çekmekte yardım eden bir stajyerim vardı. Stajyeri de artık sadece ben çalışmadığım için işe gönderiyorlar adamı. Adamı işe gönderdikleri için mekanik hard disk varmış bunda ya. Aa, bak görüyorsunuz değil mi? Nasıl şişmiş batarya. Bunu gö-, görebiliyor musunuz? Bunu sökmüştüm. Burada M ikisi var. Çok güzel. Şurada evet. İkinci vidayı da söküyorum. Evet, üçüncü vida. Evet, o da şurada. Üçüncü vidayı da söktüm. Şöyle yapalım. Evet. Çıkarttık. Normal şartlarda şurada ki tırnaklardan kurtarmam lazım bunu. Şimdi şuradan şöyle bakacağız arkadaşlar. Şurada evet bir vida daha var. Evet. Son vidayı da söktük. Evet, şunu kaldırıyoruz. Şuradan. Şu arkadaki tırnaklardan çekiyorum ve çıkardım. Batarya nasıl şişmiş olduğunu bilmiyorum. Görebiliyor musunuz ama bakın nasıl tepeli tepeli. Evet, şimdi diğer bataryayı bataryayı takalım. Şöyle yatağına koyuyorum. Evet. Burası tamam, burası tamam, bu tamam. Bu da tamam. Evet. Hepsi oturdu. Ee, şimdi vidalarını sıkıştıralım. Vidalarını takalım yerlerine. Bu arada fark ettim ki ben bu bilgisayarın modelini söylemedim size. Ee, model olarak H P on beş B C sıfır on yedi N T diye geçiyor. H P'nin on beş modellerinden bir tanesi. Güzel bilgisayarlar H P'ler. Yani ben daha iyisini yapamıyorsam çamur atmamalıyım. Evet. Bunu da takıyorum. Sıkıştıralım şöyle biraz daha. Şunu attım.
Tamam. Şimdi küçük cımbızımızı alalım. Yani cımbızımızı alalım daha doğrusu. Cımbızımızda şurada bir parça var. Şunu alalım. Şu da kırılmak üzere. Şunlar kırılmış. Şunları aldım. Bunları kenara koydum. Şunu yerleştirelim. Tekrar kabloyu yatağına alalım. Ki yarın öbür gün, daha öbürsü gün bizlere herhangi bir sorun, bir sıkıntı çıkartmasın diye. Şuradan evet. Şöyle. Bu da böyle geçmişti. Şuradan işliyoruz bunu, evet. Evet. Şöyle. Bunu taktım yerine. Evet arkadaşlar, bunu yerine taktım. Ee, aslında üst kapağını takmadan denemek lazım. Ama ben biliyorsunuz bu tarz şeylerde genelde e, bu tarz şeylerde genelde denemek yerine direkt şey yapıyorum. Nasıl diyeyim? Direkt kapağı takıyorum. Bir problem olmayacağını düşünerekten. Bu arada kartım bana iyi ya da kötü eleştiri, hoşgörü ya da bir şey sormak için ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Elimden geldiğince bilgim dahilinde ya da ben de bilmiyor olabilirim sizin söylediğinizi ya da sormak istediğinizi. Beraber öğreniriz. Beraber öğreniriz yani, ne olacak? Sonuçta herkes her şeyi bilecek diye bir şey yok. Benim başıma gelmemiştir, bilmiyorumdur ama başka bir arkadaşın başına gelmiştir. Oradan sorup öğrenebiliriz. <clears throat> Ya da bu konuda çok daha profesyonel insanlar var. Onlardan akıl alabiliriz. Evet, neyse devam ediyorum. Şu kapağı örtelim demiştim. Kapağı örtüyorum. Hoppacık şöyle. Evet. Kapağı taktık. Evet. Şöyle yapalım hemen. E, vidalarını da takalım arkadaşlar başlamışken.
Şey diyenler oluyor. Ee, abi sen bu normal işte bu işleri yaparken müzik çalıyordun, artık niye çalmıyorsun falan diyenler oluyor. Yani telif hakkıyla alakası alakalı bir şey değil, bir durum değil. Hani ne bileyim daha yani telif hakkı varsa bile bana dönüp kimse sen bunu niye çalıyorsun demiyor. Çünkü ben radyodan dinliyorum onu. Ee, normal dinliyorum. Kimse bir şey demiyor işte. Yani yine demiyor ama sanki ya unutuyoruz ya vakit olmuyor. Yani farklı bir şey yok aslında niye çalmadığımıza dair bir durum yok. Evet arkadaşlar, şimdi geldik şeyi denemeye. Ee, üstte şeyini de takalım. Şunu alalım. Şöyle açalım. Evet, en önemli yer şurası. Bunu taktık. Işık yanmadı ama evet. Evet, yandı ışığımız. Şarj oluyor gösterdi. Ee, bakalım açalım. Hep beraber görelim açılacak mı? Evet, açıldı. Gidiyor. Bunu şöyle deneyebiliriz. Batarya gerçekten boş olabilir. Tekrar bir açıp deneyelim. Bataryası gerçekten boştur büyük ihtimal. Şu arada monitörün ekranını da silelim. Bir önce bir şu normal temizleyelim. Evet, bilgisayar çalışıyor, bir sıkıntı yok. Ama büyük ihtimal batarya dediğim gibi boş. Evet, bu işlemi de böylelikle sonlandırdık. Ee, bizi takip eden arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Ee, bizlere hani videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, bizleri takip edin. Like atmayı şöyle yapıyorduk onu. Bizi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Takip etmiyorsanız da takip ederseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. İyi günler. Hoşça kalın. Son bir defa daha şey verelim. E, kartımızı gösterelim. Bize ulaşabileceğiniz numaralar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.